GND Garaj'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuk aracımız 2017 model Civic FC5. Biliyorsunuz bu araçta Elegance paketi olduğu için 5 inçlik küçük ekran mevcut. Araca şu anda 9 inçlik QLED ekranlı bir cihaz taktık arkadaşlar. Aracın hem fonksiyonel olarak hem de donanımsal olarak nasıl neler desteklediğini birlikte göreceğiz. Hakan Bey ile birlikteyiz. Öncelikle şöyle gösterelim. Cihazımızın ana menüsü bu. Bu cihazımız 4 GB RAM'li COMWEGEN markalı bir ürünümüz. Bunun özellik istememizin nedeni işlemcisi güçlü ve uzun yıllar müşterimiz bu aracı kullanacağı için, en az 4-5 yıllık kullanacağı için böyle bir cihaz tercih ettik. Burada öncelikle şöyle göstereyim. Direksiyon kumandasını aynı şekilde kullanabiliyoruz. Görüyorsunuz ses açma kapama. Cihazda mesela radyo olarak parçalarımızı aynı şekilde kullanabiliyoruz yine. Burada kaydettiğimiz radyoları manuel olarak elle geçebiliriz. Tek tek de geçebiliriz. Dilerseniz uzun bastığımız zaman hafızaya görünen kanalları alabilir. Direkt mesela örnek veriyorum. Şöyle yapalım, birkaç tanesini kaydedelim. Müziğin sesini açmıyorum arkadaşlar telif olmaması için. Buradan dilerseniz parça parça kullanabilirsiniz. Dilerseniz direksiyonda da aynı şekilde kullanma imkanınız mevcut. Bunun haricinde aracın orijinaline geri görüş kamerası mevcut arkadaşlar. Geri görüş kamerasını da orijinal bir şekilde çalıştırıyoruz ve aynı zamanda şurada da gördüğünüz gibi kamera modları da aktif oluyor. Bir de bu araca ayrıca biz ön park kamerası da taktık. Ön park kamerasını da şu şekilde gösterelim. Bu otomatik geçişli bir ekran. 10 saniye boyunca bizde önü gösteriyor ve bunun artı avantajları, kameradan çıktıktan sonra hala ihtiyacımız varsa cihazın AUX bölümünden ön park kamerasını halihazırda sürekli olarak görmeye başlıyoruz. Hakan Bey'de de özellikle test ettiğimiz şeylerden birisi de kablosuz CarPlay var bu cihazda. Kablosuz CarPlay'i de fonksiyon olarak hem kablosuz olduğu için hem de hız olarak da bu cihazların işlemcisi oldukça güçlüdür. Burada da hem müşterimize hem de bizi de mahcup etmeyecek bir cihazdır açıkçası arkadaşlar. Bunun haricinde şöyle gösterelim size bazı şeyleri. USB üzerinden video müziklerimizi aynı şekilde kullanabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Müziğimizi taktık, örnek veriyorum. Parçalarımızı bu şekilde liste halinde görebiliriz. Bastığımız zaman çalışır. Geri yaptığımız zaman aynı şekilde çalan müzikleri de görmeye devam ediyoruz. Onun haricinde size gösterebileceğim başka ne olabilir?
Cihazımız Android tabanlı olduğu için müşterimizin en çok sordukları sorulardan birisi Android aplikasyonları kullanabiliyor muyuz bu cihazlarda? Cihazın kendi iç hafızasında Netflix, YouTube ve Spotify gibi uygulamalar mevcut. Eğer istemiş olduğunuz herhangi bir uygulama var ise Play Store'dan Google hesabınızı girip indirip kullanabilirsiniz.
Evet, mesela dediğiniz gibi Netflix mesela uygulaması da özellikle hani bu alanda avantajlı. Müşterimiz çok fazla uzun yol gidiyorum. Hani bunun için Netflix'in olması iyi olur demişti.
Evet.
Mesela Netflix uygulamasına bağlandığımız zaman direkt buradaki aynı şekilde videoları da kullanma imkanı sağlıyor. Bizim için de avantajı hani çocuğu, özellikle çocuklu ailelerde büyük bir avantaj. Hani seyir halinde bir video izlenmesi. Ama tabii bu müşteri yolcu için, şoför için belki biraz problem olabilir ama yolcular için keyif verici bir durumdur açıkçası. Bunun haricinde mesela telefonunuzun internetini paylaşarak cihaz üzerinde uygulamaları cihaz üzerinden kendisi güncellemeye başlıyor arkadaşlar. Yani bunun için ekstra ekstra bir donanım güncellemesi, bir yazılım güncellemesine ihtiyacınız olmayacak. Bununla beraber seyir halinde video izleme imkanınız olabilir. USB'nizden video, film gibi uygulamaları flash belleğe indirip direkt üzerinden kullanabilirsiniz.
Musa Bey, diğer müşterimizin en çok sorduğu sorulardan biri navigasyon. Cihazımız Android tabanlı olduğu için cihaza kendi içinde Google haritalar mevcut. Fakat müşterilerimiz eğer isterse Yandex Navigasyon indirip kullanabilirler. Veya cihazımın kendi içinde hafızasında yüklü olmuş olan internetsiz iGO navigasyon mevcut. Türkiye için kullanabilirler.
Burada da aynı dediğimiz mesela rotanızı resmi olarak yazıyorsunuz adresleri arkadaşlar. Direkt konuma git dediğiniz zaman mesela bizim burada şu anki kayıtlı konumumuz, hedef olarak seç diyorsunuz ve doğrudan navigasyonunuzu başlatıyorsunuz. Ve bu şekilde hani internet kullanamayacağınız ortamlarda da direkt haritanızı kablosuz olarak, daha doğrusu internetsiz olarak doğrudan kullanma imkanını sağlıyor. Bu ve benzeri uygulamalar için arkadaşlar bizi takip etmeye devam edin. Soru ve önerilerinize yorum yazarsanız seviniriz.